Karşı komşumuzsa altına kiracı olarak gelen bir Suriyeli yetim aile vardı. Onların ihtiyaçlarını karşılama noktasında komşular ne yapabiliriz gibi bir istişare sonucu ben dedim ki hani sosyal medyayı kullanıyorum. Etraf biraz var. Hani duyurayım. Resimlerini çektim, paylaştım. 4 kişilik bir aileden sonra yaklaşık bir 10 bin kişilik aileye rahat ulaşmış olduk.
Sahalarda bugün Suleyman Akkaya nice kuyular açtırdı. Tebrik ediyoruz kendisini. Niçin kuyulara önem veriyor? Neden önem veriyor? Oğlu Ensar Akkaya şu an burada bir su kuyusundan su çekimi, su hizmetinde bulunuyor. İnşallah bu bölgeye bir kuyu açacağız. Sahalarda bugün ekibiyle beraber. Evet, su çok önemli. Su hayattır.